Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Bugün hem güzel bir haberim var hem de ya bana göre güzel, hem de pubg New State ile alakalı size güzel bir taktik vereceğim arkadaşlar. Yani oyunu indirme şansınızı arttıracaksınız, girme şansınızı. Biliyorsunuz Apex Legends Mobile'in betası çıkmıştı. Şu an bugün kapanıyor diye biliyorum ben komple. Birkaç günlük öyle çıkardılar. Hindistan ve Filipinler'de çıkmıştı. Düşünün, oradaki herkes kayıt yaptırmasına rağmen herkes oyuna giriş yapamadı. Yani kaydı yaptırmışsın, giremiyorsun. Niye? Dolmuş yani. Ondan dolayı pubg New State ile alakalı size birkaç tane tüyo vereceğim arkadaşlar. Oyunu indirme şansınızı arttırmanız için. Şimdi yani erken indirme şansınızı. Ondan önce bir iki soru var, onları bir cevaplayalım. Paker PUBG abicim New State'deki araba veya var ya demiş. Yeni gelen o ne zaman gelecek? O işte pubg New State çıktığında gelir. Beta'da getirirler mi bilmiyorum ama globale normal çıktığında alırsın. Oradaki desen Lamborghini gibi duruyor ama öyle bir araç olur mu bilmiyorum. Çünkü Lamborghini görmedik şeyde. Tanıtım filminde. Neyse videosunda. Behtiyar selam Hüseyin abi, Apex Legends Mobile beta çıkıp bakarsan demiş. Globale ne zaman çıkacak alırsan sen. Ya ben ona kayıt oldum normalde. Hindistan ve Filipinler'den kayıt oldum. Ne yazık ki doldu yani betalar. Giriş yapamadık. Şu anda zaten 1 Mayıs itibariyle kapanacak diye biliyorum normal beta sürümü Apex'in. Evet, sorular bu kadar. Şimdi arkadaşlar gelelim olaya. Biliyorsunuz Sasuke ve Kofin ban yemişlerdi. Onunla alakalı bir videomuz vardı zaten. Sasuke'nin banı açıldı arkadaşlar. Çok iyi oldu. <laughs> Sasuke ile de konuştum bugün. Normal bildirimini yapmışlar. Hani hile falan varsa kaldırmayın diye. Sasuke'nin banı açıldı arkadaşlar. Kofi'ninki şu an bilmiyorum, bildirmedi diye biliyorum ama açıldı mı açılmadı mı ona da bir bakabiliriz aslında duruma göre. Şu an açık mı? Gelmişken onu da bir iki saniye kontrol edelim. Ondan sonra New State'e geçeceğiz arkadaşlar. J büyük değil mi ya? Aynen. Kofin herhalde daha başvurmamış. Neyse. Evet. Burası böyleydi. Gelelim New State olayına arkadaşlar. Şimdi hemen ekrandaki görüntüyü diğer emülatöre geçiriyorum. New State'te arkadaşlar normalde hepiniz Play Store'a gittiniz, kaydınızı yaptırdınız değil mi? PUBG New State'in. Mesela şöyle girdik, şuradan girelim. Buraya yazdık. Mesela bunları yazmışız. <laughs> VPN filan. pubg New State.
Buraya girdiniz. Dediniz ki ön kayıta basalım. Kullanabilir olduğunda yükle dediniz. Bitti. Kaydımızı yaptırdık. Ama olay bununla bitmiyor arkadaşlar. Şunu söyleyeyim size. Burada yapmanız gereken, oyunu biliyorsunuz Kore tarafı çıkartıyor ve en son açıklamada onun videosunu da paylaşmıştım. Belli bölgelerde çıkacak betası. Yani mesela diyelim Türkiye'de belki çıkmayabilir. Anlatabiliyor muyum? Avrupa'da çıkmayabilir. Apex nasıl Hindistan ve Filipinler'de çıktı. Zaten Asya'da çıkma ihtimali çok yüksek. Asya'da çıkabilir. Size tavsiyem şu. Solo VPN indirebilirsiniz. Solo VPN'de arkadaşlar Kore ve Japonya var. Anlatabiliyor muyum? Oradan mesela diyelim şunu tıklayalım. Solo VPN'i. Ekran gözüküyor mu? Gözüküyor. Burada Japonya değil mi? Mesela ben bu Japonya'yı değiştirmek istiyorum. Kore yapacağım. Bağlan diyorum. Kore'den bağlanıyorsunuz. Tamam mı? Ondan sonra yapmanız gereken, şöyle bir tam bir bağlansın. Hala bağlanmadı. Çünkü diğer türlü kayıt olsanız bile indiremeyebilirsiniz. Sadece normal globale çıktığında ödülünüzü alırsınız. Tamam, şu an bağlandı. Şunu kapatalım. Reklam gelmesin. Aa, bağlanmadı. Reklamı da <laughs> görmek lazımmış demek ki. Neyse şöyle bir not now diyelim. Connect tekrar diyelim. Biliyorsunuz reklam çok çıkıyor bunlarda. Şu an bağlandı. Şunu kapatalım. Ha tamam. Şu an bağlıyız abi. Gördüğünüz gibi. Burada normalde tarayıcınızdan giriyorsunuz. Tamam mı? Şuradan bir bakın. Mesela LD Player kullanıyorum ben. Şöyle Google yazalım. Hani bağlanıp bağlanmadığını zaten görürsünüz Google'a girdiğinizde. Şurada gördünüz. Şu an Kore'den bağlanıyoruz. Yapmanız gereken arkadaşlar burada Gmail'e girip bir tane şu an hala bağlıyken Gmail hesabı açmak. Anlatabiliyor muyum? Gmail'e giriyorsunuz. Burada bir tane Gmail hesabı açıyorsunuz. Ondan sonra o hesapla arkadaşlar şöyle kapatalım. Şu an benimki açık <laughs> hesabım geliyor. O Gmail hesabını açtıktan sonra Play Store'da biliyorsunuz girdiğinizde şurada hesap ekleme kısmı var. Buraya o hesabı ekliyorsunuz. Olay bu kadar basit. Ondan sonra yine buraya pubg New State yazıyorsunuz ve kaydınızı oluyorsunuz yeni Gmail ile. Yani Kore'den kayıt olmuş oluyorsunuz. Ekstradan yine bir tane Gmail açabilirsiniz. Onunla da Japonya'dan kayıt olursunuz. İki tane yapın derim. Bu şekilde şansınızı arttırırsınız. Çünkü o bölgelerde açılma ihtimali daha yüksek bize göre. Evet, New State ile alakalı olay da buydu arkadaşlar. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Ses. Tamam, buluruz herhalde. Ben de tamam, gerek yok. Bir dakika, mermiyi almadık lan. 100 seviye, tamam. Full 3 olduk. 556 güzel. Şimdi 4'ü bunu takacağız. Bunu tekli yapacağız. Roza'ya da bir tane, holo da olur. Fark etmez. Bir tane scope lazımdı. O da geldi. Şuraya bir bakayım. Burada bir şey yok. Ekstra bir 4x daha var. Alabiliriz. Bayağı bomba aldım herhalde ya. Şunu da alırsam. 5 bomba. İçeride. Valla o M249'u gördüm. Onu alırım. Bunları atarım abi. Sıkıntı yok. Bunlar mermi de yeter bize. Buraya atlayan olmuştu. Kapılar açık. Oralar yenmiş. Gördüm. Arabanın neresinde? Önünde bekliyor herhalde. Hadi. Bir de birileri falan var mı acaba? Sisledi çıkmak için.
Aslında şu sağdaki ev mükemmel şu an konum olarak. Tam orta yani. Buraya girebiliriz. Bir de biri yukarıda yatıyormuş şimdi. Ne garip olur ha. Oy süper. Şunu alalım. Tekliye çekelim. Gördüm seni Pikachu. Çıkacaksın. Gazdan geleceksin. Ya gaza gideceksin, geleceksin. Bu iyi kaçtı ha. Oğlum bunların hepsi burada mı? Arkam boş mu? Oy. Ben seni baydım mı lan? Aa bak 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 bak, çakal geliyor diğer taraftan. Gördüm onu da. 1 vs 1 kaldık. <clears throat> Ben alandayım, bu nerede?
Ya tabii pozisyon olarak bayağı bir kötüydü arkadaş. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.